Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bunlar sana apaçık kitabın ayetleridir. Resulüm, onlar iman etmiyorlar diye adeta kendine kıyacaksın. Biz dilersek onların üzerlerine gökten bir ayet, mucize indiririz de ona boyunları eğile kalır. Bununla beraber kendilerine o Rahman'dan yeni bir öğüt gelmeye dursun. İlla ondan yüz çevirirler. Üstelik ona yalandır dediler. Fakat onlara alay edip durdukları şeyin haberleri yakında gelecektir. Yeryüzüne bir bakmadılar mı? Biz orada her güzel çiftten nice bitkiler yetiştirmişiz. Şüphesiz ki bunda mutlak bir ayet, nişane vardır. Ama onların çoğu iman etmezler. Ve şüphe yok ki Rabbin galip ve engin merhamet sahibidir. Bir vakit de Rabbin Musa'ya nida edip git o zalim kavme dedi. Firavun kavmine hala sakınmayacaklar mı? Musa şöyle seslendi. Ya Rab, doğrusu ben korkarım ki beni yalancı sayarlar ve göğsüm daralır, dilim dönmez. Onun için Harun'a da elçilik ver. Hem onların bana isnat ettikleri bir suç var. Ondan dolayı korkarım ki hemen beni öldürürler. Allah, hayır, hayır buyurdu. Haydi ikiniz ayetlerimizle, mucizelerimizle gidin. Şüphesiz ki biz sizinle beraberiz. Onları işitiyoruz. Haydi Firavun'a gidin de deyin ki, inan biz alemlerin Rabbinin elçisiyiz. İsrailoğullarını bizimle beraber gönder. A dedi, biz seni çocukken himayemize alıp büyütmedik mi? Hayatının birçok yıllarını aramızda geçirmedin mi? Sonunda o yaptığın kötü işi de yaptın. Sen nankörün birisin. Musa, ben dedi, o işi o anda yaptım ki şaşkınlardandım. Sizden korkunca da hemen aranızdan kaçtım. Sonra Rabbim bana hikmet bahşetti ve beni peygamberlerden kıldı. O başıma kalktığın nimet de aslında İsrailoğullarını kendine köle edinmiş olmandır. Firavun şöyle dedi: Alemlerin Rabbi dediğin nedir ki? Musa cevap olarak, eğer işin gerçeğini düşünüp anlayan kişiler olsanız, itiraf edersiniz ki o göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. Firavun etrafında bulunanlara, işitmiyor musunuz dedi. Musa dedi ki, o sizin de Rabbiniz, daha önceki atalarınızın da Rabbidir. Firavun, size gönderilen bu elçiniz mutlaka delidir dedi.
Musa devamla şöyle dedi. Şayet aklınızı kullansanız anlarsınız ki o doğunun, batının ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Firavun, benden başkasını ilah tutarsan andolsun ki seni zindana kapatılmışlardan ederim dedi. Musa sordu, sana apaçık bir şey getirmiş olsam da mı? Haydi getir onu bakayım, doğrulardansan dedi. Bunun üzerine Musa asasını bırakıverdi. Apaçık bir ejderha oluverdi. Elini de koynundan çekti çıkardı. Bakanlara bembeyaz görünen, nur saçan bir şey oluverdi. Firavun çevresinde bulunan ileri gelenlere, bu dedi herhalde çok bilgili bir sihirbaz. Sizi sihriyle yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Şimdi ne buyurursunuz? Dediler ki, bunu ve kardeşini eyle, şehirlere de toplayıcılar gönder. Bütün bilgiç sihirbazları sana getirsinler. Böylece sihirbazlar belli bir günün tayin edilen vaktinde bir araya getirildi. Halka, siz de toplanıyor musunuz? Haydi çabuk olun denildi. Üstün gelirlerse herhalde sihirbazlara uyarız dediler. Sihirbazlar geldiklerinde Firavun'a, şayet biz üstün gelirsek muhakkak bize bir ücret vardır değil mi dediler. Firavun cevaben, evet o takdirde hiç şüphe etmeyin, gözde kimselerden olacaksınız dedi. Musa onlara, atın ne atacaksınız dedi. Bunun üzerine iplerini ve değneklerini attılar ve Firavun'un kudreti hakkı için şüphesiz elbette bizler galip geleceğiz dediler. Ardından Musa asasını attı. Bir de ne görsünler, onların uydurduklarını yutuyor. Sihirbazlar derhal secdeye kapandılar. İman ettik dediler alemlerin Rabbine. Musa, herhalde biz müminlerin evveli olduğumuzdan dolayı Rabbimizin bize mağfiret buyuracağını ümid ederiz. Biz Musa'ya kullarımı geceleyin yola çıkar, çünkü takip edileceksiniz diye vahyettik. Firavun da şehirlere asker toplayıcılar gönderdi. Esasen bunlar sayıları azar azar bölük pörçük bir cemaattir. Böyleyken hakkımızda çok gayis öfke besliyorlar. Bizse elbette uyanık ve tek vücut bir cemaatiz diyor ve dedirtiyordu. Ama sonunda biz onları, Firavun ve kavmini bahçelerden, pınarlardan, hazinelerden ve şerefli makamlardan çıkardık ve onlara İsrailoğullarını mirasçı yaptık. Derken Firavun ve adamları güneş doğmuştu ki onların ardına düştüler.
İki topluluk birbirini görünce Musa'nın adamları eyvah yakalandık dediler. Musa hayır asla dedi. Rabbim şüphesiz benimledir. Bana yolunu gösterecektir. Bunun üzerine Musa'ya vur asan ile denize diye vahyettik. Vurunca bir infilak etti. Her bölük koca bir dağ gibi oluverdi. Ötekilerini de buraya yerleştirivermiştik. Musa ve beraberindekilerin hepsini kurtardık. Sonra da ötekileri suda boğduk. Şüphesiz ki bunda bir ayet, ibret vardır. Ama çokları iman etmiş değillerdir. Ve şüphesiz işte o Rabbin mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Resulüm, onlara İbrahim'in kıssasını da naklet. Hani o babasına ve kavmine neye tapıyorsunuz demişti. Bir takım putlara taparız da onlar sayesinde toplanırız dediler. İbrahim peki dedi, yalvardığınızda onlar sizi işitiyorlar mı? Veya size fayda veya zararları olur mu? Yok dediler. Ama biz babalarımızı böyle yapar bulduk. İbrahim dedi ki, iyi ama ister sizin, ister önceki atalarınızın olsun, neye taptığınızı biraz olsun düşündünüz mü? Hep onlar benim düşmanımdır. Ancak alemlerin Rabbi benim dostumdur. O ki beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. Beni yediren, içirendir. Hastalandığım zaman bana o şifa verir. O ki benim canımı alacak, sonra diriltecektir. Ve hesap günü hatamı bağışlayacağını umduğumdur. Ya Rab, bana hikmet, hüküm ver ve beni iyiler zümresine kat. Sonra gelecekler içinde beni doğrulukla anılanlardan eyle. Ve beni naim, nimeti bol cennetin varislerinden eyle. Babamı da bağışla. Çünkü o yanlış gidenlerdendir. İnsanların diriltilecekleri gün beni mahcup etme. O gün ki ne mal fayda verir ne oğullar. Ancak Allah'a temiz bir kalple gelenler o günde kurtuluşa erer. O gün cennet müttakilere yaklaştırılmıştır. Azgınlar içinde cehennem hortlatılmıştır. Onlara Allah'ı bırakıp da taptıklarınız hani nerede? Size yardım edebiliyorlar mı? Veya kendilerini kurtarabiliyorlar mı? Ve arkasından hep onlar, putlar ve azgınlar o cehennemin içine fırlatılmaktadırlar.
Ve bütün o iblis orduları onun içinde birbirleriyle çekişirlerken dediler ki, vallahi biz gerçekten apaçık bir sapıklık içindeymişiz. Çünkü biz sizi alemlerin Rabbi ile bir seviyede tutuyorduk. Ve bizi hep o günahkarlar saptırdı. Bak bizim için ne şefaatçiler var ne de yakın bir dost. Ah keşke dünyaya bir kere daha dönebilsek de müminlerden olabilseydik. Şüphesiz bunda bir ayet, alınacak bir ders vardır. Oysa çokları iman etmiş değillerdir. Ve şüphesiz Rabbin, işte O mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Nuh kavmi de peygamberleri yalancılıkla itham etti. Hani kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun ki ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Gelin artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim mükafatımı verecek olan alemlerin Rabbidir. Gelin artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Aa dediler, senin ardına hep düşük kimseler düşmüşken biz sana hiç inanır mıyız? Nuh dedi ki, onların yaptıkları hakkında bir bilgim yoktur. Onların hesabı ancak Rabbime aittir. Düşünsenize, hem ben iman edenleri kovmaya memur değilim. Ben ancak apaçık bir uyarıcıyım. Dediler ki, ey Nuh, eğer vazgeçmezsen iyi bil ki taşa tutulanlardan olacaksın. Nuh, Rabbim dedi, kavmim beni yalancılıkla itham etti. Artık benimle onların arasında sen hükmünü ver. Beni ve beraberimdeki müminleri kurtar. Bunun üzerine biz de onu ve beraberindekileri o dolu gemide taşıyarak kurtardık. Sonra da arkasında kalanları suda boğduk. Şüphesiz bunda mutlak bir ayet, alınacak ders vardır. Ama çokları iman etmiş değillerdir. Ve şüphesiz Rabbin işte O mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Ad kavmi de peygamberleri yalancılıkla itham etti. Hani kardeşleri Hud onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun ki ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Gelin artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim mükafatımı verecek olan ancak alemlerin Rabbidir.
Siz her tepeye bir alamet bina edip eğlenir durur musunuz? Temelli kalacağınızı umarak sağlam yapılar mı edinirsiniz? Hem tuttuğunuz zaman merhametsiz zorbalar gibi tutuyorsunuz. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. O Allah'tan korkun ki size o bildiğiniz şeyleri vermekte, davarlar, oğullar, cennet gibi bağlar, bahçeler, pınarlar ihsan etmektedir. Cidden ben sizin hakkınızda büyük bir günün azabından korkuyorum. Dediler ki, sen ha vaaz etmişsin, ha vaaz edenlerden olmamışsın. Bizce birdir. Bu sırf eskilerin adetidir. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Böylece onu yalancı saydılar. Biz de kendilerini helak ettik. Şüphesiz bunda mutlak bir ayet, alınacak bir ders vardır. Ama çokları iman etmiş değillerdir. Ve şüphesiz Rabbin, işte O mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Semud kavmi de peygamberleri yalancılıkla itham etti. Hani kardeşleri Salih onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun ki ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Gelin artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim mükafatımı verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Siz burada güven içinde bırakılacak mısınız? Bahçelerin, pınarların içinde, ekinlerin salkımları sarkmış hurmalar arasında ki bir de dağlardan keyifli keyifli keşaneler oyuyorsunuz. Gelin Allah'tan korkun da bana itaat edin. Yeryüzünde bozgunculuk yapıp dirlik düzenlik vermeyen bozguncuların emrine uymayın. Sen dediler, olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sen de ancak bizim gibi bir beşersin. Eğer doğru söyleyenlerdensen haydi bize bir ayet, mucize getir. Salih, işte mucize, bu dişi devedir. Su içme hakkı bir gün onundur, belli bir günün içme hakkı da sizin dedi. Sakın ona bir kötülükle ilişmeyin. Yoksa sizi büyük bir günün azabı yakalayıverir. Derken onu kestiler. Fakat pişman da oldular. Çünkü kendilerini azap yakalayıverdi. Şüphesiz bunda bir ayet, alınacak bir ders vardır. Ama çokları iman etmiş değillerdir. Ve şüphesiz Rabbin işte o mutlak galip ve engin merhamet sahibidir.
Lut kavmi de peygamberleri yalancılıkla itham etti. Hani kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun ki ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Gelin artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim mükafatımı verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. İnsanlar içinden erkeklere mi gidiyorsunuz? Bırakıyorsunuz da sizler için yarattığı eşleri, doğrusu siz insanlıktan çıkmış bir kavimsiniz. Onlar şöyle dediler: Ey Lut! Bu davadan vazgeçmezsen iyi bil ki sürülenlerden olacaksın. Lut, doğrusu ben dedi, sizin bu işinize buğz edenlerdenim. Ya Rabbi, beni ve ailemi onların yapa geldiklerinin vebalinden kurtar. Biz de onu ve ailesinin tamamını kurtardık. Ama geride bir yaşlı kadın kaldı. Sonra geridekilerin hepsini helak ettik ve üzerlerine öyle bir yağmur yağdırdık ki, uyarılanların o yağmuru ne kötü bir yağmurdu. Şüphesiz bunda bir ayet, alınacak bir ders vardır. Ama çokları iman etmiş değillerdir. Ve şüphesiz Rabbin işte o mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Eyke halkı da peygamberleri yalancılıkla itham etti. Hani Şuayb onlara şöyle demişti: Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Haberiniz olsun ki ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Gelin Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim mükafatımı verecek olan yalnız alemlerin Rabbidir. Ölçeği tam ölçün de hak yiyenlerden olmayın. Ve doğru teraziyle tartın. Halkın eşyalarını değerinden düşürmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. O sizi ve sizden önceki nesilleri yaratan Allah'tan korkun. Onlar şöyle dediler: Sen olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sen de bizim gibi bir beşerden başka nesin? Bil ki biz seni ancak yalancılardan biri sayıyoruz. Şayet doğru sözlülerdensen üstümüze gökten bir parça düşürüver. Şuayb, Rabbim yaptıklarınızı en iyi bilendir dedi. Hülasa onu yalancı saydılar da kendilerini o gölge gününün azabı yakalayıverdi. O cidden büyük bir günün azabıydı. Şüphesiz bunda bir ayet, alına şüphesiz daha öncekilerin kitaplarında da vardı.
İsrailoğulları bilginlerinin onu bilmesi onlar için bir ayet delil değil midir? Biz onu Arapça bilmeyenlerden birine indirseydik de bunu okusaydı yine de ona iman etmezlerdi. Böylece onu günahkarların kalplerine soktuk. Okuyup anladılar ama yine de acıklı azabı görünceye kadar ona iman etmezler. İşte bu azap onlara kendileri farkında olmadan ansızın geliverecektir. O zaman bize iman etmemiz için mühlet verilir mi acaba diyeceklerdir. Oysa dünyadayken onlar bizim azabımızı çarçabuk istiyorlardı. Gördün ya, artık onlara senelerce zevk ettirsek, sonra kendilerine vaat edilen azap gelip çatarsa, o yaşadıkları zevkin kendilerine hiçbir faydası olmayacaktır. Bununla birlikte biz hangi memleketi helak ettikse, muhakkak onu uyarıcı peygamberleri olmuştur. Onlar ihtar edilmiştir ve biz zulmetmiş değiliz. O Kur'an'ı şeytanlar indirmedi. Bu onlara hem yaraşmaz hem güçleri yetmez. Şüphesiz onlar vahiy işitmekten uzak tutulmuşlardır. O halde sakın Allah ile beraber başka tanrıya kulluk edip yalvarma. Yoksa azaba uğratılanlardan olursun. Önce en yakın hısımlarını uyar ve sana uyan müminlere kanadını indir. Şayet sana karşı gelirlerse de ki, ben sizin yaptıklarınızdan muhakkak uzağım. Sen o mutlak galip ve engin merhamet sahibine güvenip dayan. O ki gece namaza kalktığın zaman seni görüyor ve secde edenler arasında dolaşmanı da görüyor. Çünkü o her şeyi işiten, her şeyi bilen O'dur. Şeytanların kime ineceğini size haber vereyim mi? Onlar günaha, iftiraya düşkün olan herkesin üzerine inerler. Onlar şeytanlara kulak verirler ve onların çoğu yalancıdır. Şairlere gelince, onlara da sapıklar uyar. Onların her vadide şaşkın şaşkın dolaştıklarını ve gerçekte yapmadıkları şeyleri söylediklerini görmedin mi? Ancak iman edip iyi ameller işleyenler, Allah'ı çok çok ananlar ve haksızlığa uğratıldıklarında kendilerini savunanlar müstesna. Haksızlık edenler hangi dönüşe, hangi akibete döndürüleceklerini yakında bileceklerdir. Sadakallahülazim.